Herkese selam dostlarım, ben Quastt. Bugün sizlerle beraber biten claim'e geldik. Ee, aşağıda bizimkiler bakmış spawner olduğunu iddia ediyor. Spawner nerede, beni bir götürür müsünüz oraya? Bir tane guardian var.
Durma.
Kaç dakikası var buranın? Claim taşı nerede? Claim taşını göstersen. Kaç dakikası var?
Altı dakikası var.
altı dakikası var. Claim kimin? Matt Slayer'ın. Acaba adam gelir mi? Ben enchli falan aldım da ne olur ne olmaz. Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Bakacağız, göreceğiz bakalım. Buradan gel şöyle bug yapalım.
Bak hayda.
T P at bana.
Ya oğlum.
T P at bana T P.
Ay pardon. <clears throat> Bug'a gerek var mı? <laughs> Arkadaşlar altı dakika boyunca bekliyoruz. Herhangi bir adam gelir vesaire. Bu arada videoya geldiği için de Farkües'e, Zelosa'ya vesaire teşekkür ederim. Zelosalar da üst tarafta Uhud okçuluğu yapıyor burayı korumak için. Burayı bu arada arkadaşlar haritacıdan bulduk. Ben bulmadım şimdi, şey demeyeyim. Farkües kendisi ya. <laughs> Burayı arkadaşlar ben bulmadım. Farkües'ler haritacıdan buldu. Hani kendisi de benim yetkilim olduğu için hani bana söyledi video çekeyim diye. Öyle işte geldik. S P'yi almaya çalışacağız. Eğer bir sıkıntı aksilik çıkmazsa. Bu arada videoya geldiğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah adam gelir. Rica ederiz, rica ederiz.
Rica ederiz.
<laughs> Nasıl kaçıyor? Şöyle bir twerk atacağım da oraya karşı bekle.
Şöyle bak. Sana dikenler mi vardı lan?
Kimde?
Şeyde dikenler var. Vurdum, benim canım gitti.
Bende dikenler var mı?
Ee, diken.
Yok, dikenler full düz. Kaç dakika kaldı claim'in bitmesine?
dört dakika yirmi saniye.
dört dakika yirmi saniye.
dört dakika yirmi saniye. Arkadaşlar süre hızlı geçiyor. Az önce altı dakika. Bu arada ne olur ne olmaz diye on altı Ender Pearl aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz hani biz mob trapçi adamız. Emekçi adamız. Öyle çok geliyor bize Ender Pearl. Öyle rastgele kullanıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Kanka çıkmaya çalışıyorum.
Kanka öyle çıkılır mı oğlum?
Sen Quastt mısın Allah aşkına ya?
Sen Quastt, sen Quastt mısın oğlum hatta dediği gibi.
Ya izle izle, sal beni, sal beni. Bak izle şimdi, ben Quastt'ıyım, göreceksiniz.
Büyüdün de Quastt mı oldun? Ne ya?
Sen Quastt, sen Quastt mısın? Ya özenti özenti ya.
Ya şu an şu an buraya
Ama ben tek seferde açıyorum. Sen yoksa
ben de tek seferde atayım. Daha dur, anında sağlık alayım üstüme. Anında sağlık alayım.
anında sağlıklı gelmedin mi?
Üstümde değil.
Senin ben kafatasını bu arada V S'ye böyle giriyorsak arkadaşlar birisi gelse kaybettik bu arada bu ekiple.
Envanterimde.
Belki Zelos'a şuradan Uhud okçuluğu yapar da kurtarır da bizi.
Ya üstümü görsen şu an şaşırırsın. Zayıflık, zehir, her şey var şu an bende.
Kaç dakikası kaldı şu claim'i bir bakayım da ona göre güç hızı içeyim. üç dakika iki saniye. Arkadaşlar son üç dakika. Chat'e yazın bakayım ne diyecekler.
Zehir atıyor bir de ya.
Ne zehri kanka, pot attım. Ben sana kıyar mıyım?
Aa!
Ne oldu?
Lava düştüm.
Öldü.
Aa, itemler gitti.
Niye gitti?
Lava düştüm.
Hava
Sen cid- cidden şuraya düşüp öldün mü sen az önce?
Allah ölüşünü izledim.
Kanka lobi çektim bir de, lobi. Lobi çektim bir de sonra.
Envanterinde ne vardı?
Full set. Çıkarsana beni şuradan.
Öldü ama. <laughs>
Ya kanka ya.
Ne kanka ya, savaşta olduğunu görmüyor musun?
Neyse. Ya unuttum ben savaşta olduğumu. Lavda yanıyordum o sıra.
Dur la dur, şu şeyi claim'i bırakmayak da arkadaşlar. Hemen şöyle claim'e koşturalım. Envanterimi bir boşayım. Güç hızımı. Bak birisi güç hızı içiyor.
Kılıç da gitti. Oo.
Yapacak bir şey yok. Kaç dakikası var? Bir dakikası kaldı son.
Bas, kazma vereyim mi?
Kazma var bende, sıkıntı yok.
Ya da, ya da böyle yarım setle mi kalayım?
Ee, atayım sana.
Şu anki tek korkum bir anda arkamdan birinin vurması ya. Neyse gelsinler, sıkıntı yok. Enç falan var, keserim.
Ulan daha yeni demiştim o sete de, biliyor musun? Bu şey de gitti.
Ya çok merak ediyorum.
Yapacak bir şey yok, ağlamayacaksın artık.
Kanka vallahi.
Neyse vurmayın da. otuz altı saniyesi var. otuz beş, dört. Claim almıyorum. Direkt S P'yi kırayım.
Aynen.
Hani direkt S P kır. Sandıkları da biz almıyoruz.
Sandıklara bakarım, bekle. Kaç saniyesi var söyle de.
Ben bak.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle R C ile çek.
Kanka yirmi saniye. on dokuz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on bir,
Ya çekiliş ya da rage.
on bir, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Al.
Evet.
Koydum chest'e.
Olsun.
Şu aşağıdaki chest'lere bir bakalım.
Dur bakayım. Burada var. Bas. Gel gel.
Yani bunlar işimize yarar mı? Satın istiyorsanız orayı ya.
Oy, chestler güzel.
Çık.
Aa, aha.
Ne?
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Geliyorum dur. Ya Zelos'a bir çık önümden.
Çabuk, çabuk, çabuk. Şunun içine bak.
Aa.
Hayda. Arkadaşlar bir senelik lapis şeyimiz çıktı. Teşekkür ederim. La kim çaldı ametistleri?
Oğlum bölüşecektik hani ne oluyor lan?
Ne görüşmesi kanka? <laughs>
Ne bölüşmesi kanka, öyle bir şey mi dedik biz?
Tamam zaten ayarlayacağız hepsini. Ne alabiliyorsanız alın kanka da atın hemen. Oha! Hepsi verimlilik dört.
Güzel. Hem lapisimiz çıktı hem şeyimiz çıktı da. Şu taşları da, neyse o kadar da gitmeyek ya. Gerek yok o kadar.
O Zeus lan, Zeus kılıç var.
Şöyle
kırk tane amatist ne?
kırk tane ametist. Güzel.
Güzel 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 güzel.
Oğlum tüm hepsini çaldınız mı şurada? İki tane Enderman, ay, Ender Pearl var, onları da aldım.
Aa aa aa!
Gel burada da var.
Ne oldu?
Oo güzel güzel odun var.
Oğlum burada.
Durun la dur. Gördüğünüzü almayın da videoda göstereyim.
Yok yok bir şey almadım.
Ay boş kanka. Hiç aa taş var güzel.
Şu odunları alak la biz piston yaparız bunu.
Kanka acayip ses geliyor. Şu odunları alalım da bizim base'e lazım oluyor ya. Taşları şöyle stok stok ekleyelim.
on beş tane yapıyoruz.
İyi yaptın, bizim oraya götürür.
Aha enayi on beş tane elma var aldım.
Güzel.
Aha barut var.
Pazar mıydı? Şöyle arkadaşlar şu taşları pazarıma ekleyeyim, şöyle şu taşları da.
Baş...
Bu arada yazık oldu lan, adamın bir tane S P'si gitti.
Güzel. Yani.
Bir tane S P'yi boş ver.
Yani S P'yi boş ver.
Maden de ya.
Madenleri de gitti kanka. Adam her şey gitti şu an. Oyuna başlamasın tekrar inşallah. Başlamaz yani.
Aşağı gelin aşağı.
Ya büyük ihtimalle unutmuştur ya da oyunu bırakmışlar.
Ben
Aşağıda bir şey var mı?
Aa, oğlum daha varmış.
Quastt S P yemeği.
Daha var mı?
Sanda bak.
Kanka o sandığı biliyorum ya. İç şey balık malık var.
Oy, alıyoruz mu?
şu alayım.
Yani satabilirsiniz siz. Ben hiç uğraştırmayın onunla.
Oğlum yamyam gibiyiz yemin ediyorum.
Tamam sona kadar lazım.
Arkadaşlar şöyle bir olmadı beş on dakika daha duralım.
Kanka
Hani adam gelirse V S çıksın diye. Baktık çıkmıyor zaten, videoyu kapatırım.
Zaten.
hunileri, hunileri kırak da. Onlar da para yapar.
Hunileri, harbi hunileri alalım. Huniler işimize yarıyor bizim.
İyi ya, V S çıkmadı. Benim a- giden setim oldu sadece.
Kara kurt hakkını helal et.
Helal olsun.
Ne oldu ben?
Ay, yanlışlıkla bir tane okumla öldürdüm de kendisini.
Hepsini kırıyorum bu arada, silinsin. Kimse alamasın buradan.
Neyin hepsini kırıyorsun?
Chestlerin hepsini kırıyorum.
Okay.
Niye kanka?
Kanka kimse alamasın.
Ne var ki içinde?
Bir şey yok olsun. Belki işine yarayan bir şey olur adamlar.
Abi sen ne cani bir insansın ya.
Kanka yapacak bir şey yok.
İp isteyen oluyordu.
Ben sana böyle mi öğrettim?
Al.
Kanka vallahi girin alın Baltıklara bak.
Şu sandık, sandıkları alsana, sandıkları alsın, işimize yarar.
O kadar da şeylik yapmayın oha.
Ne kanka, ölücü olmazsan kazanamazsın bu oyunda.
Kanka beleş.
Beleşçi olacaksın, kazanacaksın.
Beleş kanka. Yani kasmaktan iyidir.
Biz bu kadar serveti neyle kasıyoruz sanıyorsun?
Şu, şu şeyden içi boş mu?
Neylerin kanka?
Lan Zeroso, Zeroso.
Ben de vallahi
Ya Zelos'a az daha kesmeye geliyordum var ya seni.
Çok sevindim de.
İyi bari ben
Kanka yok bak, ben buradan bakıyordum sana, ağacın arkasında ismin gözüküyordu.
E, bu kadardı.
Bu kadardı. Arkadaşlar olmadı şöyle beş on dakika daha duralım biz. Ee, baktık adam geliyor, zaten videonun devamını izlersiniz o zaman. Adam gelmiyorsa da kapanış yaparız aynı bu ekip. Geldik arkadaşlar. V S çıkmadı, herhangi bir şey olmadı. Biz de hani o kadar bekledik. Videoyu bitirme kararı aldım. Claim'den çıkanlar bunlar. Bunların haricinde bir siteye yakın ametist çıktı ama o Farquest'te olduğu için Farquest'in işi çıktı, şu an oyunda değil. Ee, onun dışında kazandıklarımız Guard artı kırk yedi tane elmas, steklerce lapis bloğu artı kömür bloğu vesaire. Hani buradan da güzel kar elde etmiş olduk. Hani videoma geldikleri için Zelos'a ve Karakurt'a da teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederiz.
Ee, bu videoluk bu kadardı. Açıklama linkindeki Discord sunucuma gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Eğer ol iki blok daha.